Doktor Tayfun Yosunkaya, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde akupunktur eğitimini başarıyla tamamladıktan sonra bu alanda çalışmalarına başladı. Bugün teşhis ve tedavi yöntemi olarak akupunktur yöntemini kullanmaya devam eden Doktor Tayfun Yosunkaya, Ankara'da sağlık alanında geniş bir hizmet veriyor.
Merhabalar, şu anda Ankara'da akupunktur alanında uzmanlaşmış Doktor Tayfun Yosunkaya'nın kliniğindeyiz. Merhabalar Tayfun Bey, nasılsınız? Bizlere biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Doktor Tayfun Yosunkaya. Öncelikle kliniğime hoş geldiniz. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra uzun yıllardır hem yurt içi hem yurt dışı eğitimlerimi, akupunkturla ilgili eğitimlerimi alarak şu an akupunkturla, akupunktur tedavi yöntemimi hastalarıma uygulamaktayım.
Efendim, bizlere biraz akupunktur tedavisi hakkında bilgi verir misiniz?
Akupunktur kelime anlamıyla akus iğne, punktura delmek anlamında, yani iğneyle delmek anlamında kullanılır. Vücudun çeşitli özel noktalarına iğneyle, iğne batırarak vücudun nörolojik, nörofizyolojik ve hormonal sistemlerini uyararak vücutta tedavi uygulama sistemidir.
Peki Tayfun Bey, günümüzde akupunktur tedavisiyle hangi hastalıkları tedavi ediyorsunuz?
Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı birçok hastalık söz konusu, akupunkturla tedavi edilen hastalıklar mevcut. E, tabii ki bu hastalıkların tamamını tedavi ediyoruz kliniğimizde ama e, en güncel, e, en fazla, e, ülkemizde de en sık e, görülen rahatsızlıklardan obezite tedavisi, yani şişmanlık tedavisi, e, özellikle bölgesel ve total kilo verme e, tedavisi, özellikle ağrı tedavileri, boyun fıtığı, bel fıtığı, migren, kas iskelet sistemi ağrıları, sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı veya madde bağımlılığı tedavileri, depresyon, anksiyete, panik atak gibi psikolojik rahatsızlıklar genel olarak en sık tedavi ettiğimiz hastalıklar arasında.
Peki efendim, akupunktur tedavisinin bir yan etkisi bulunmakta mıdır?
Akupunktur tedavisinde herhangi bir ilaç veya kimyasal madde verilmediği için vücuda hiçbir yan etkisi yoktur. Şu ana kadar da zaten herhangi bir tıbbi literatürde herhangi bir yayınlanan herhangi bir yan etki bulunmamaktadır akupunktur tedavisiyle ilgili.
Peki Tayfun Bey, ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Akupunktur tedavisini tabii daha geniş kitlelere duyurmak, daha geniş kitlelere bu, bu tedavinin ne kadar yan etkisiz, ne kadar etkili bir tedavi olduğunu göstermek. Çünkü bize öyle hastalar geliyor ki keşke daha önce size gelseydim de bu hastalığımın tedavisini burada yaptırmış olsaydım. Çünkü yıllardır genelde önceden hep en son tercih edilen bir tedavi yöntemiydi.
Vermiş olduğunuz bilgiler ve bu keyifli sohbet için teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
In universal understanding.